Partiden geçen yıl itibariyle ihraç edildi.
Cumhuriyet Halk Partisi Bolu İl Başkanı Tahsin Mert Karagöz, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın CHP'ye geri dönüşüyle ilgili konuştu.
Biliyorsunuz Cumhuriyet'in ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100. yılına
CHP'de 38. kurultay öncesi Cumhuriyet'in 100. yılı sebebiyle ihraç edilen parti üyelerinin affı gündemdeydi. CHP'den ihraç edilenler arasında Başkan Tanju Özcan da yer alınca gözler af için bir ismin konuşulup konuşulmadığına çevrilmişti. CHP Bolu İl Başkanı Tahsin Mert Karagöz de Köroğlu TV mikrofonlarına özel açıklamada bulunarak konuyu değerlendirdi.
Şöyle, şimdi Tanju Özcan'la alakalı biliyorsunuz partiden geçen yıl itibariyle ihraç edildi. Ama kurultay öncesi hem 7. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu tarafından hem de Özgür Özel Genel Başkanımız tarafından biliyorsunuz Cumhuriyet'in ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100. yılına özel bir af gündeme geldi. Ve bu parti meclisinde, son parti meclis toplantısında da nihai karara bağlandı. Böyle bir temenni karar alındı. Yeni seçilecek olan parti meclisi bu kararı verecek. Kimlerin yararlanacağı da burada açık ve net bir şekilde belirli. Kadına karşı herhangi bir suç işlemeyen, tecavüz, taciz, yüz kızartıcı suçların tamamının dışında olan parti üyelerimize özel 100. yıl affı gündemde. Tabii bununla ilgili basından sürekli soru da alıyoruz. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel Düzce İl Kongresi'nde biliyorsunuz sizler tarafından bir soru yöneltildi. Tanju Özcan'la alakalı ne düşünüyorsunuz diye. Kendisi şöyle cevap verdi. Eğer benim kendi inisiyatifime kalmış olsa ben Tanju Özcan'ı evimde yatırırım dedi. Ama bunun nihai kararını parti meclisi verecek dedi.
Karagöz, Cumhuriyet Halk Partisi'ni 100 yıllık bir çınar şeklinde nitelendirerek genel merkeze işaret etti.
Zaten sürekli ben başka bir siyasi partiden aday olmayı düşünmüyorum. Bağımsız olurum eğer Cumhuriyet Halk Partisi olmazsa diye söylemişti. Dün itibariyle de ben de sizlerin aracılığıyla takip ettim. %99 Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olmayı düşünüyorum dedi. Tabii süreç parti tüzüğü süresince işleyecek. Ben Tanju Özcan'ın bu suçlardan suçlanmadığı için Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri geleceğini düşünüyorum. Tabii adaylık noktasında süreç nasıl işler bunu hep beraber göreceğiz. Çünkü birden fazla adayımız olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıllık bir dev çınar, ulu çınar. Dolayısıyla onlarca belediye başkan aday adayımız ortaya çıkacaktır. Şu an bize gelen konuşulan isimler de gündemde. Ama nihai kararı önce Bolulu hemşerilerimiz, Bolu Parti tabanımız, sonrasında genel merkezimiz ve parti meclisi verecektir diyorum.